Ben uzun zamandır video çekmiyordum. Çok heyecanlıyım şu an. <laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz. Yıllar sonra yanımda çok özel konuğum var. ADŞ. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Cem. Cem nerede duracağız?
<laughs> Abi dur. Ulan dur, elendim Allah kahretsin. Dur.
Ben de elendim Allah.
<laughs> Başlıyoruz. Dur elimize nerede gelecek?
Cem oy mu veriyoruz? Ne yapıyoruz?
Dur oy falan vermiyoruz. Şimdi renk verecek elimize abi. Tamam gri gri.
Tamam.
Gri de dur. Gri de dur.
Siyan, siyan değil mi? Gri mi bu?
Abi gri gri işte ya, ben gri diyorum.
Neredesin Cem? Ben seni bulayım, yan yana oynayalım.
Abi dur, onu ben hiç ayarlayamam şu an biliyor musun?
Tamam.
<laughs> Bir dakika.
Tamam ben ayarladım. Ben seni buldum.
Tamam, pembe gibi bir şey abi. Pembe gibi bir şey. Arkadaşlar yanımda tekrardan hatırlatıyorum, Ali Deniz Şenpotuk var ya.
Pembe gibi bir şey.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin gerçekten kırmızı abi.
Hoş bulduk Cem.
Bu oyun da şey, muhabbet etmek için zor mu oldu biraz bilmiyorum da. <laughs>
Cem bende elmas bot var.
Bilmiyorum, burada özellikler bir şeyler var bu arada abi. Gri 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 gri. Şey, evet.
Bu değil mi? Tamam burada da var. Tamam güzel.
Cihan. Cihan abi.
Asamoah Gyan diye bir futbolcu vardı.
Ben hiç futbolla alakam yok benim biliyorsun ya. Hayır bu değil lan.
Hayır.
Of.
Bu değil. Cem. Ben de var rengi hiç bakmıyorum. Seni takip ediyorum sadece.
<laughs> Beni mi takip ediyorsun abi ya?
Evet.
Bana çok güvenme.
Mis gibi.
Bana çok güvenme.
Bura bura.
Tamam bura. Ha buradasın abi, tamam. Oyuncu...
Cem birimiz kazanalım bak.
Da, finale kalmamız yeterli. Bu oyunda hani birinci olmak biraz zor olabiliyor da. Ben elendim mesela şu an. Yetişemeyeceğim muhtemelen.
Hop.
Yetiştim mi? Yetiştim. Tamam güzel.
Yetiştik. Yetiştik.
Yetiştik. Arkadaşlar baştan hatırlatıyorum.
GG.
Başlıkta Ali Deniz Şenpotuk kanalı var. Gidip abonman olabilirsiniz.
<chuckles> Abonman.
Biz böyle çok yani konuşuyoruz sürekli de videoda denk gelemiyoruz abi.
<chuckles>
O yüzden fırsatı varken söyleyelim ya.
O yüzden küssüz sanıyorlar herhalde.
Ha küstünüz mü abi falan gibi.
<chuckles> Yo bize küsemediler ya.
<laughs> Doğru doğru, biz yok, biz küsmedik. Niye küselim bu arada?
<chuckles>
Ama hakikaten bir denk gelemedik ya, öyle bir şey oldu. Koyu yeşil abi.
Tamam.
Bak 12 kişi kalmış.
Aa şurada bir tane kafes var. Oy Cem hadi. Muhabbet ederken kazanma challenge.
Pembe pembe, tamam güzeldir.
<chuckles>
Bundan sonra bu arada aynı şekilde ADŞ'de de güzel bir video çekeceğiz. Ben onu artık bir kart mı var bir şekilde koymaya çalışacağım.
Evet sürpriz.
Abi ben elendim muhtemelen. Elenmedim.
Cem bende.
Elendim mi?
Evet. Ben sana support olayım.
Yapma be. Olsa da abi yukarıdan bana şey versin.
Tamam. Görüyorum.
<laughs> Tamam ben...
Ben çok ortada kaldım armut gibi ya.
<laughs>
<chuckles> Aa kelebek. Ne güzel kelebek.
Abi 10 kişi beyaz tamam.
Ne şimdi? Beyaz görüyorsun. Tamam.
Hadi şöyle bir şey diyeyim, 5'e kalsak, son 5'e falan kalsak ben mutlu olurum ya.
Bende renkler gözükmüyor da. Bence sen kazanacaksın Cem. Lime. Aynen.
Tamam güzel. Bu arada çok sıcak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere belli oluyor mu bilmiyorum da aşırı terliyorum ya.
<chuckles> Cem saçların uzun mu?
Saçlarım da uzun abi şu an.
Abo. Benim eskiden saçlarım uzundu. Sıcak yüzünden kestim biliyor musun?
Ben de kestireceğim muhtemelen ya. Uzun saç artık şey olmuyor.
Cem Black solda solda. Ha orada.
Bu değil mi ya? Ha tamam.
Evet evet.
9'dayız ama bu insanlar yine bunu deli gibi oynuyordur ya.
Red red. Evet.
Öf Minecraft.
Acaba Aynı haritalar çıkıyor mu? Onu da düşünmedim diye.
Bu arada çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Çıkıyor mu? Ha.
Ama renkler hep aynı mı geliyor onu bilmiyorum mesela.
Yeşil.
Rastgele geliyor bence renkler.
Ya benim elendiğimde çok zor geldi. Sadece köşelerde vardı ya.
Ne gelecek acaba? Lan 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 bu değil.
Ne, hangisi o?
Oo, yetişemezdim bile abi.
Ah be.
Kaçıncı olduk? İyi, 7. olduk diyelim biz. Tamam, güzel başladık. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bu videoya güzel bir like atarsanız GeoGuessr oynayalım ya beraber. Seni alıştıracağım abi GeoGuessr'a.
Oy. Muhteşem coğrafya bilgimle.
<laughs>
<chuckles> Cem'e ben bir ara şey esprisi yapıyordum. Cem'in shortslar vardı ya. Burası atıyorum.
Aynen aynen.
Güney Amerika doğru.
Nerede? Abi nerede bu ya? Ta öbür tarafta.
Nerede bu? Tamam. Bu zaman var.
Eğlendim abi, eğlendim. Yok ya.
Ciddi mi? Ben atlıyorum.
Yine atla ya. Olur mu kardeşim böyle bir şey ya? Diğer taraftaydı.
Bak Cem izliyorsun hem de nasıl atlayacağım izle. Oba.
Abi iyi ki şey yapmadı. Şöyle bir atlayalım o esprisi yapmadım.
<chuckles> Ya ben sana onu hiç yapmadım değil mi?
<laughs> Onu bekliyorum.
<chuckles>
<laughs> Sen onu yapmadın. Senin şeyin kredin var abi.
Yok ya.
Yapabilirsin yani. <laughs>
Yok Cemciğim ben rahatsız oluyorsan yapma. Ya adam ne yapsın, sessiz sessiz video çekiyor. Benim eski şeyler var. Yanda yan komşu var ya.
<laughs> Evet abi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün... Aha ha ha nere?
Şey açık olan, açık olan.
Ya abi şu armut gibi duruyor, düştüm ya. Ben onu sandım o durunca.
Düştü mü yapma gözünü seveyim. Abi video bende, support olsan bana. Support ol.
Kesinlikle hiç problem değil.
Ama muhtemelen ben eğleneceğim şu an.
Video sende de çok mu rahat davrandım acaba?
<laughs> Eğlendim abi. <laughs> Böyle aşırı kötü oynuyoruz ya, mükemmel oldu abi. Yoksa ciddi ciddi oturup bunu oynamayız ya, deli misin abi?
<chuckles> Hiçbir şey konuşmuyormuşuz. Full focus.
<laughs> Sadece değil mi?
Kırmızı burada burada. Şurada tamam atladım.
Şey aynen.
Durdum.
Rahat abi, rahat.
Oo, bak mesela Hypixel şeyi var. Ya aynı resimler ya Cem harbi çoğu.
Evet aynı da işte. Bak mesela
Senin bir taktiğin vardı, onu hatırlıyorum videoda. Böyle sağ tıkla koyuyor mu hala yere?
koyuyorum, hala koyuyorum abi, hala koyuyorum.
Rengi görüyorsun değil mi? Anlaşılmıyor çünkü.
<laughs> Evet, elinde şeyde anlaşılmıyor bu arada.
Ben bu oyunu maksimum bir kere oynamışımdır. Onda şey videoda değil, böyle bizimkilerle falan girmiştik böyle bir iki el. Ondan senin videolarda falan gördüm ama çok güzel mini game yani.
<clears throat> Bu şey ya keyifli aynen, hiç böyle çok düşündürmüyor.
Keyifli.
Rahat rahat takılıyorsun. Hemen şu açık açık.
Hem sana bir şey diyeyim mi? Cidden yere koyduğunda daha iyi görüyorsun nerede olduğunu.
Abi çok net belli oluyor zaten ya.
Karşılaştırıyorsun.
Bazı renkler birbirine çok yakın çünkü. Heh bak şurada mesela.
Bak mesela kesinlikle.
Güzel.
O dönemler kil diye geçiyordu, terakota diye geçiyor ya şimdi.
Ha terakota oldu değil mi bunlar? Ama biz 1.8.9'da oynuyoruz hala.
Evet.
Arkadaşlar bu GeoGuessr olayını gerçekten yapalım ya. Ben merakla...
Özledik.
Hayır hayır, sen ne yapacağız abi?
Özledik.
Özledik olur.
Ben izleyici olarak görüyorum.
<laughs> Ben senin yanında, ben sana destek olacağım abi. Hiç şey yapma sen.
Oy. Cem bana GeoGuessr'ı öğretiyor video başlığı.
Beraber yabancılarla beraber kapışacağız abi. Öyle bir şey yapabiliriz bak seninle.
Yozgat gelirse hemen bulurum, affetmem.
Tamam yo, o taraflar İç Anadolu sende abi.
<chuckles> İç Anadolu.
Sinop Karadeniz bende, tamam mı?
Yo, İç Anadolu bende, geri kalan dünyanın her yeri sende. <chuckles>
<laughs> Olur abi.
<laughs> O da olur.
Bütün bir dünya. Bu arada ben bayağı düşmedim bu sefer. Senin taktiği kullandım, düşmedim.
Kaç? Abi evet öyle yap ya. Öyle çok rahat oluyor. 11. Ben de düşmedim hala. Devam. Güzel.
Ben öyle bakıp yapıyordum ya. Saçmalıkmış o yani.
Nerede? Nerede? Aa, koyu olan. Ben buna yetişemeyeceğim.
Şurada şurada şurada.
Abi yetişemedim.
Hayır. Ah be.
Ucundan düştüm ya. Dur bakayım.
Atlayayım mı? Daha çok kişi var ya.
Atlama atlama. Dur dur. Bir devam et abi ya sen. Hala 8. Kimse düşmedi hala ya. O ne?
Açık mavi.
Açık mı? O değil, o değil.
Burayı
Ne yapıyorsun? <laughs>
Ah be. Tam orta boşlukmuş ya bir de.
Benziyor muydu şey? Benziyor o ikisi değil mi?
Benziyor.
Gri ile şey.
Yere kadar benziyordu.
<laughs>
Bloğu yere koydum. Benzemediklerini gördüm o anda.
Güzel abi işte kaçıncı oldun? 7. oldun gibi bir şey oldu aslında değil mi? Aynen.
He.
Güzel, gayet güzel canım. Hadi bakalım bir 2-3 tur daha oynayalım ya.
Güzel.
Başlıyoruz. Finale kadar da oynuyoruz, gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet.
Dark Grey.
<chuckles> İlkinden düşüyormuş.
Dark Grey nerede lan? Dark Grey. Vallahi düştüm. Abi nerede?
Cem.
Allah kahretsin.
Ben de düştüm.
Nerede? <laughs> Şey değil mi?
Abi aynısıydı.
Tamam, çizgi şeylerine bastın değil mi?
Çizgiydi ya.
Abi çok benziyor.
Adamlar da yanımızda. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yarısı gitti. Herkes düştü.
Bayağı gitti. Bayağı insan gitti. Daha ilk turdan bu kadar zor olabilir mi abi ya? Hadi bakalım.
Şey falan bize de diyorlar ama bazen Cem. Bed Wars oynuyoruz. Biraz hayatı yaşayın falan öyle şeyler yazıyorlar.
Abi senin... Aa, yine aynı renk. Tamam, bu sefer şeye gelmeyelim.
Orta ama değil mi?
O orta değil.
Hayır!
Düştün mü? Düştün mü ya? <laughs> Bu sefer...
Ya
Dur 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 burası.
arkadaş ya yanıma bir tane armut veriyor. Ben onu takip ediyorum.
<laughs> Sen milleti takip edip mi düşüyorsun abi ya?
Ya. Hayır gidiyordum köşeye. Lan durdu herhalde normal dedim.
Böyle bizi aslında birbirimizi bulabilsek daha şey olacak. Dur ben oynamaya bir devam ediyorum abi o zaman.
Cem 5 kişi. 5 kişi Cem hadi.
Aa 5 kişi kalmış bu arada. Hadi bakalım.
5 kişi evet. Tek armut ben değilmişim.
Ne? Tek armut ne? Armut estağfurullah abi, ne diyorsun ya bu arada <laughs> armut ne?
<chuckles> <chuckles> Yok ya Cem. Armut biz oynayalım da.
Bu arada Bed Wars demişken benim senin kanaldaki Bed Wars performansıma bir değinmek isterim abi.
Üf.
Rezalet oynuyorum. Onları da gidin izleyin ama eğlenceli.
Yok Cem ya.
Muhabbet falan çok güzel. Ama çok kötü oynuyorum ya.
İyiydin iyiydin Cem. Fırına çöküp AFK beklemiyordun. Bir sürü supportluk yapıyordun. 10 numaraydı.
Hadi. Abi 4.
İşte bu. Cem 3!
Son 4.
Cem 3!
Gitti.
Son 3!
Aa bir kişi daha gitti. Süper.
Gitti gitti. Hadi Cem.
Hadi sarı ver. Sarı ver. Süper. Tamam.
Süper. Ben senin elindekine bakayım direkt. Görmüyor mu ben hangi şey olduğunu?
Aa doğru. Yazmıyor değil mi? Hadi oğlum ya. Beyaz var. Bu değil. Bu değil. Şu.
Yeşil.
Tamam.
Yeşil. Aynen açık açık. Ya şunlar hayatsız ya.
Çok iyi.
Gibi duruyor.
Kırmızı olur. Ne vereceksin? Bu mu? Bu. Tamam. Elenin ya.
Aha. Aa, ortadaymış onlar.
Yapma be. Hadi ya. Ne verecek?
<clears throat>
Sarı verebilir. Yeşil nerede? Bulamadım. Buldum.
Hoca orada Cem koş koş atla.
Yetiş!
İşte bu. İşte bu.
Oo!
Son iki. Son iki. Yo bir tane düşmemiş ya.
Hayır abi düşmedi ya. Ulan ben de heyecanlandım.
Sağdaymış görmedim ya.
Çok uzakta, ben buna yetişemem ki. İmkanı yok, yetişemezdim abi, yok.
Abi bu kadar da bal olmaz ki herif şurada solda bekliyor.
Herifin direkt altındaki rengi verdi bu arada. Neyse şeydi, yine üçüncü olduk ya, öyle düşün abi. Üçüncü olduk, gayet güzel.
Cem sen iyisin. Sen bu oyunda iyisin her türlü.
Ben zamanında şey gibi işte, hayatsız gibi <laughs> oynuyordum abi Pixel Party.
Ya Cem eskiden ne güzel farklı serverlar vardı ya. Şimdi
Mineplex falan vardı bak, orada çok güzel oyunlar vardı ama.
Mineplex'in Prime dönemi çok iyiydi. Avrupa Mineplex, Amerika Mineplex 2 tane vardı. İkisi de doluyordu.
Şimdi hepsi kapandı değil mi onların ya?
Kapandı evet maalesef.
Orada Speed Builders vardı. Bizim kanalımızın milli oyunuydu abi.
Kesinlikle. Buraya geldi o da.
Ama buradaki Speed Builders biraz oynanabilir değil. Düşmedin değil mi sen?
Yo yo düşmedim. Oradakilerini dızladılar biraz ya. Gerçi muhtemelen şeyi bir telif bile ödemiş olabilirler.
Olabilir bu arada. Speed Builders da oynayabiliriz bu arada arkadaşlar ya birkaç video sonra.
Hypixel denebilir. Kesinlikle. Ya ben onlarda o kadar iyi değilim ama zaten önemli değil. Muhabbetine giriyoruz.
Elenme elenme burası.
Ben eğleniyorum. Cem'e support oluyorum genelde.
Aynen şey elenen kişi yapılara bakıp bana söylüyor abi böyle.
<chuckles>
<laughs> Oraya iki tane koyacaksın falan gibi.
Yani ben.
Belli olmaz abi, ben de nasıl düştün ya?
Aha ben düştüm. Düşmedim, düşmedim, düşmedim.
Tamam. Buradasın buradasın bak hemen karşındayım.
Buradayım. 9 kişi. Amcamı takip edeyim ben.
Abi nerede nerede? Aa burada burada burada. Gel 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 gel.
O düşüyordum son anda.
Herkes de buraya gel. Aman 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 aman. Gördüm bir zıpladım, bir şeyler oldu bu arada.
Aman aman puh puh puh.
Puh puh puh. Aman aman aman.
Şu herhalde ha.
<laughs> Koyu olan abi, koyu aynen.
<chuckles> Hayır hayır öyle bir şey olmasın istemiyorum.
<laughs> Aynen böyle bir video vardı. Turuncu ver, turuncu ver. Siyah verdi. Hangisi bu? Şu mu?
Bu ortada var Cem.
Bu mu? Evet doğru, güzel. Abi 8 kişi.
GG. 8 kişi.
Güzel.
8. elenen ben olacağım zaten.
Sarı sarı direkt gel abi.
Sarı. Tamam.
Tamam.
Supero. Cem dediğin gibi hep aynı haritalar ya.
Ya burada da
Millet ezberlemiş. Ha baksana şunu 1000 kere oynadık. Ezberleyelim biz de.
hayır. Tamam yetiştik.
Ben yetişemedim.
Yapma be. Düşüşünü gördüm abi ya.
Koştum da yetişemedim ya.
İki kişi gitti, biri sensin. Ya ben buradaki haritaları ezberleyecek kadar oynamam bu oyunu. Sadece oynadığımda seninle oynarım. Onda da video çekeriz abi yoksa.
Ben olayın ciddiyetini kavrayamıyorum herhalde. Ondan düşüyorum ya.
Ya bunu çok ciddiye almaya da gerek yok gibi zaten abi.
<chuckles> Cem.
Düşme düşme ya.
Ah be.
Beşinci olduk diyelim. Ha, üçüncü olduk. Komple üçümüz elendik yani.
Evet.
Tamam. Sarı güzel. Hadi bakalım.
Baba.
Biri düştü galiba. Biri düştü abi. Yanlışlıkla mı düştü acaba?
Burada düşen de ne bileyim ya.
Burada düşen de gerçekten ne bileyim ya.
Biraz da <chuckles> diyor, biraz da düşerim.
<laughs> Tamam. Bir eğiliyoruz.
Riskli ha.
Her tur bir kişiyi bir kişiyi eğiliyoruz böyle. Morumsu. Blue.
Morumsu.
Blue demiş de bu mavi değil ki abi ya.
Neymiş bunun? Blue'ymuş. Bence de değil bu arada.
Bu bayağı koyu mor gibi bir şey yani. O yazılara bakıp asla şey yapılmaz mı? Koyu olan abi, koyu olan.
Ya da ornitorenk Cem.
Oo!
<chuckles> Ya.
<laughs> Esprilere gel <laughs> abi, inanılmaz espri bu.
Biz Garbarius kanalını 2020'de keşfetmedik gençler.
Bu arada gerçekten ya.
Çubuk mikrofondan beri buradayız.
Aa, benim ilk başladığımda çubuk reis vardı gerçekten ya.
<chuckles> Çubuk reis. Cem bu nere?
Ornitorenk esprisini ben unutmuşum abi.
Ha bura.
Senin nereden aklına geldi bu arada?
Ya. Biz Garbarius kanalına abonman olduk.
Abonman. Kırmızı abi, kırmızı.
Kırmızı kırmızı.
Pembeyle karıştırıyordum az kalsın, tamam.
Easy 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 easy.
8. Yeşil. Açık açık yeşil, açık yeşil.
Yeşil şu.
O değil, o değil.
Açık açık.
Gel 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 gel.
Hop!
Hop.
Cem!
Oy güzel güzel güzel.
Tuttum. Tuttum. İşte bu.
7 kişi kaldı, güzel abi.
Bir film sahnesi yaşattık orada.
Koyu olan gel abi şunlar.
Aynen.
Koyu Bilal vardı Cem. Geniş Aile izlemiş miydin?
Vallahi izlemedim Geniş Aile'yi ya.
Çok güzel dizi ya.
Ha dizi değil mi bir de o? Ben film sandım ya. Abi buldum buldum.
Ortada var. Ortada var Cem gel. Ortada var mı?
Kenarda köşede bir yerde buldum.
Bir açılmadan patlaya devam et.
Ha tamam.
Buralarda bayağı var, bayağı var.
Var var, bu rahat. Arada laglanma bir şey olabilir abi. Hiç güvenmemek lazım.
Burası Hypixel, şaşırmıyoruz.
Açık olan.
Açık mavi. Tamam buldum ben bir tane.
Açık olan aynen.
7 kişiyiz.
Hadi düşün artık be. Dayanamayacağım ben. Birazdan patlayacağım gibi hissediyorum. Beyaz.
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 Ortalarda var. Kenarlarda her yerde var.
Tamam var var. Rahatız. Düşün be abisi.
Easy, easy map veriyor düşmesin millet diye ya.
Kırmızı ver, yeşil ver. Bu ne abi? Bu nerede? Bu yetiş be. Güzel, güzel, güzel.
Aa ben yetişemedim ya.
Yapma be.
Ya benim hatam ne oluyor biliyor musun? Ben hep en ortada bekliyorum. Kenara verdiğinde düşüyorum direkt.
Ben abi gittim. Şu anda ben gittim. Çok kenarda köşede varmış bu arada ya.
Cem kaçıncı oldun?
Dördüncü.
Dördüncü.
Dördüncü olduk abi.
Yeter.
Gayet yeter. Hadi bakalım o zaman bir tur daha oynayalım abi.
10 numara.
Son olsun. Ya bu değil. Ben elendim abi. Yine elendim ya.
Değil. Gene aynı tufaya ya böyle bir şey olamaz abi.
<laughs>
Bir tane söz var ya, aynı şeyi birinci yaptığında hata, ikinci yaptığında bir şey, üçüncü yaptığında bilerek ya. Resmen bilerek yaptık ya.
Ya bu evet olmadı ya. Dur tamam.
Ya bakıyorum.
Bu son. Asıl bu son arkadaş.
Hadi bu son. Millet evet kenarda geziniyor ya. Biz ortaya gidiyoruz sadece.
<laughs> Tamam abi bak mesela mor verdi rahat.
Mor verdi.
Mavi mavi diyor da mor diyeceğim ben bunu. Rahatız.
Aha düşenler var.
Bayağı var ya kaç?
3 kişi düştü.
5 kişi falan düştü.
4 kişi 5.
Abi bu nerede? Bu nerede?
O ortada, ortalarda var. Kenarlarda.
<clears throat> Abi anlamsızca bir zıpladım.
Hah işte bu, gördüm Cem. Süperdin.
Rengi şey benzetemedim çünkü.
Çok iyi, çok iyi.
Yeşil tamam. Tamam rahatız.
Ortanın köşelerinde var.
Buldum abi buldum. Sen neredesin bir dakika? Neredesin ya?
Sol köşedeyim. Sol köşedeyim.
Abi nereye göre sol?
Hah gördüm seni, gördüm seni.
Nereye göre? <laughs> Mor abi mor.
Gördüm. <chuckles> Sol köşede.
<laughs>
Kuzeydeyim.
Kimin?
<chuckles>
Ha, kuzey falan de bana. Tamam o zaman. <laughs> Şunu bir...
Burası Amerika.
Oy bunlar ne, bir sürü köylü çıktı.
Yanlış.
Light gray.
Benim videolar öyle olacak. Yanlış.
Yanlış. <laughs> Yanlış.
Tık tık. Mouse sesi.
<laughs> Yanlış falan. Bu da yanlış.
Ve bir izleniyormuş Cem shortslarda.
<laughs> Yok abi bir şey diyeyim mi? Ben olduğum sürece her türlü kazanırız GeoGuessr'da söyleyeyim.
Taşıyacaksın Cem bizi. Takım olabiliyoruz değil mi onda?
Taşırız. Oluyoruz oluyoruz tabii ki. Kırmızı elenme.
Hop şurada değil mi?
Kırmızı.
Kırmızıymış.
<clears throat> Elendin mi?
<chuckles>
Yapma be, düşmüşsün.
Video sonunda şey açıklamışım. Cem ben renk körüyüm.
Ben... <laughs>
Şey de vardı ya Karaman'ın <chuckles> ben körüm diye.
Abi baştan söylesene mesela şey.
Hadi buyurun. <chuckles> Şey diyormuşum.
<laughs>
Hadi buyurun.
Renk körüyüm ama şey oynuyor. İnatla Block Party oynuyoruz burada.
Evet. Var bende o biraz bu arada.
<laughs> Gerçekten mi ya?
Çocuklara şeyde Gora da açıklıyor. Ben körüm. Hadi buyurun.
<laughs>
Millet de şey diyormuş bu adam da ayrıca renk körü falan değil ha. Bayağı görüyor ya. Numara yapıyor diyorlar.
Abi sen renk körü müsün bu arada cidden ya?
Yok renk körü değil de bazen harbi karıştırıyorum ya.
Abi <laughs> Valla geçmiş olsun, gülüyorum da şey.
Biraz var bende.
Baştan söyleseydin başka oyun ayarlardık. <laughs>
Yok yok bence O kadar değil ya.
Ya bu da çok şey ofansif gibi oldu da hani komik komik olurmuş yani.
Baştan yanlıştım.
Veya sarı tamam. Sen gerçi düştün abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ah be.
Ben şunu gördüm. Proların hiçbiri ortada takılmıyor hocam.
Abi ben de kenarlarda gezmeye çalışıyorum da tamam. Rahat.
Ben hep ortada takılıyorum. Köşe çıkar çıkmaz düşüyorum armut gibi.
Yok orta biraz sıkıntı oluyor gerçekten bu arada. Hadi abi ya ver güzel bir renk ver.
Bunlar uzaktan bir şeye benziyor mu acaba ya?
Benzemiyor bu arada. Ben sadece ilk bölüm galiba bir şeyin logosu falan olabilir.
O Hypixel Black Black ha.
Bu da black değil ayrıca.
Cem son 5 biri düştü.
Son 5 aynen güzel. Şu ver şundan ver. Lan bembeyaz. Nerede bembeyaz? Abi yetiş.
Orada önünde.
Vallahi yetişemezmişim bu arada, baktım aşağıdan.
Evet.
Yapacak bir şey yok. 5. olduk arkadaşlar.
Biraz şans da ya.
Şans bu arada ya ama çok keyifliydi vallahi. Bunu arada oynayalım seninle ya.
Çağırdığın için.
Arkadaşlar sürprizli bir videomuz daha gelecek. O da ADŞ'de olacak. Başlıkta da var. Gidip izleyebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Abi geldiğin için de çok teşekkür ederim bu arada.
Ben teşekkür ederim. Ne demek.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayatta başarılar.